Arkadaşlar bugün daha önceden merak ettiğim güzel bir kokteyl deniyoruz. İlk önce shaker'a böğürtlenlerimizi ekliyoruz. Hemen ardından hiç bekletmeden limon suyunu sıkıyoruz. Nane, rumun mükemmel bir karışım olarak bakacağız. Umarım beklediğim gibi iyi olur. Bundan sonra tokmakla güzelce bir shaker'ımıza karıştıracağız. Tabi bazen yapacağım şeyleri karıştırsam da ama videomuz devam ediyor. Güzelce bir ezelim. Oh. Ardından rumumuzu ekliyoruz arkadaşlar. altmış C L kadar. Sonra buzlarımızı ekliyoruz shaker'ımıza. Ardından sonra güzel bir çalkala yavrum. Çalkala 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 çabuk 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 çabuk. Sonra bitiyor ve tadım testine geçiyoruz. Tabii her videomda böyle aksaklıklar olduğu sürece ben daha çok video çekeceğim. Tabii boş ver diyorum shaker'ı maker'ı. Bize gelmez böyle işler. Olduğu gibi döküyoruz. Çorba gibi oldu yemin ederim. Bir tadına bakalım şimdi nasılmış.
Ben denedim, mükemmelmiş. Bunu paylaşacağız.